Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber JoJo's Bizarre Adventure'daki standları sıralayacağız. Yanımda Gürkan ve Efe var. Arkadaşlar bir selam çakalım.
Merhaba.
Selam.
<laughs>
Arkadaşlar şunu diyeyim öncelikle 64 50'lik bir tur olacağı için her stand olmayacak. Yani mesela Wonder of You olmadığında gidip Wonder of You en güçlüsü diye yoruma yazmayın. Hani 64 178 stand arasında 64'ünü sıralayacağız biz. Random.
Yapana vururum.
Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Başladık. Bismillah diyerek. Magenta magenta mı, cream mi? Ya bu bir şey yapmıyor ki.
Cream bence ya. Cream Starter.
Bence cream, cream çünkü magenta magenta açık olduğunda
Cream ya.
Fare.
bu şey bu küçültüyor.
Soldaki.
Fare zaten küçük.
Fare.
Daha ne kadar fare da Deton 3 bence.
Jotaro'yu alıyor.
Bu taş kağıt makasla mı yenecek çocuğu yani ne yapacaksın?
Deton 3 aynen. Deton 3.
Cream. <laughs> Zaten bu bunun içinden geldi bir zahmet.
Cream.
Cinderella yüz değiştiriyor.
Ha.
Empress bence.
Emperor.
Empress ya. Yüz değiştirme hiçbir şey yaramaz ki. Dövüşte.
Kız değilsen tabi. <laughs> Küfür etmeyin ne olur.
Oğlum kızsan da işe yaramaz dövüşte.
Doğru.
Emperor.
Bu Paper Moon kim?
Emperor.
Bir baksanıza.
Ben biliyorum onu.
Ne yapıyor?
Şey origami. Origami yapıyor sonra gerçek canlıya dönüşüyor ama ne? Sonra ne yapıyor onu unuttum. Şeyin standı gene.
Ha ama silah büyüktür part 8.
Part 8 standı.
Silah kağıttan büyüktür abi.
Silah ya silah daha güçlü ama her türlü.
Mermisi de stand zaten. Aa, In Silent Way bunu biliyorum lan.
Ha hatırladım lan.
Tabi.
Tam tam. Full özelliğini hatırladım da neyse gerek yok.
Aa, bu sesleri çeviriyordu, hatırladınız mı? Task ama Task Act 3 ile yendi bunu.
Evet hatırlıyorum ben onu.
Act 2 ile yendi bunu. Johnny.
Evet.
Maalesef.
Act 2 ile mi yendi?
Evet, Act 2 ile. Act 3'ü şey hani mezarlıkta yendi ya. Bence bir bu katil gibi mi davranıyor muydu? Öyle bir şey mi vardı?
Şey bunu katil zannediyorlar işte.
Yani. Beach Boy mu?
Şey atının ayak izine bakıyor ya Mountain Team. Sonra atının ayak izi galiba bununla mı uyuşuyordu öyle bir şey vardı.
Ha, bu şey bu saatli bomba değil mi?
Standa ne işe yarıyordu onu hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hatırlıyorum, bu avucunun içinde pim bırakıyordu. Onlar patlayınca da patlıyordu.
Havayı bombaya mı dönüşüyordu lan sanki böyle bir şeyler var.
Evet, yok, bence bu daha güçlü Beach Boy'dan çünkü bu pim yerleştiriyor eline.
Ya Beach Boy zaten kötü ya.
Evet.
Abi zaten Diz en kötü standlardan biri. Kim geldi? Bu şey bu aynaya çekiyordu. Underworld ne yapıyordu?
Underworld şey Part 6'da uçak vardı ya.
Evet.
Galiba oydu.
Ha, bu geçmiş hani yer altında geçmişi canlandırıyordu.
Uçak yani. Jolyne'le şey uçakta kalıyordu. Aynen geçmişi canlandırıyordu.
Bu aynaya çekiyordu. Bu bence daha güçlü çünkü aynanın içinde vs atarsan ne olur? Bilmek istemezsin. Bu All Along Together ne oluyor?
Bir baksana. Efe.
All Along Watchtower. Yazıyor, ne yazıyor?
Bence Twitch'in stand alır da.
Trish.
Bir yeteneğine bakalım.
Bak bakalım. Ne yapıyor?
Dur yazıyor.
Herkes tek kişilik izler mi? Öyle bir şey. Al. Herkes tek başına kuleyi izler. Yanlışlıkla tıklamak da patlamasın şimdi. <laughs>
Harbi.
Ne yapıyor dostum? Söylesene.
Dur hala okumaya çalışıyorum. Çevir yani okuyayım önce.
Hacı Efe sen nükleer santralde mi yaşıyorsun?
Çevreye kopyala.
O sesler ne arkadan gelen ya?
Harbi ya. İşte ne şartlarda video çektiğini gör.
Şey diyor.
Ne diyor?
Kart gibi gözüküyormuş. Sonra kartlar kule olursa ayak ve bacakları çıkıyormuş.
Oo, onlar çıkacak da falan. Trish'e saldıracak da.
Harbi.
Abi çok çöp ya.
Abi al sana daha çöpü.
The Luck neydi? Şey mahcup hissedince şey oluyordu galiba.
Şey pişman olduğum bir şey yapınca ağırlaşıyor. Lovers abi.
Doğru.
Lovers ya.
Steely'den niye pişman hissetsin ki, değil mi <laughs> yani?
Lovers. Adam pişman hissetmez işte.
Al.
Gold Experience.
Sol.
Requiem normal hali bu arada.
Milagro para kazandırması lazım. Galiba.
Enigma Enigma şey şu kağıdı bölüyordu herhalde.
Enigma neydi lan?
Kağıt. Hani kağıt vardı ya part 4'te.
Bu nasıl bir görsel am?
Ben vallahi ikisini de bilmiyorum.
Bunun da özelliği şeydi. Yansıyan yüzeylerden ok atıyordu ağzıyla herhalde. Kablo mu atıyordu? Öyle. Enigma silah çıkarsa bunu vursa ne bok yiyeceksin?
Vay hiç hatırlamıyorum ikisini. İkisini de hatırlamıyorum.
Ha ben Enigma'yı hatırladım.
Kanka bu kağıt.
Tam anladım.
Bu kağıt.
Senin dediğini de biliyorum yani. Siz ne seçerseniz size.
Bu şey. Abi bak bu yansıyan yüzey olmadığında çalışmaz ama bu her yerde çalışır bence bu.
Tamam.
Patladık lan, seçmiyor. Şimdi yanlış seçmeyin. Dur. Ah, Strange'in karşısında ne varsa okeyim bu arada, yani gemi.
<laughs> Soft Machine. O neydi onu da hatırlamıyorum.
Hiç bilmiyorum. Unuttum. Bu yumuşak mı yapıyor?
Ben fake Jojo fanım galiba. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
<laughs> Ben de hatırlam.
Harbi ben de.
Çünkü 2 yıl oldu benim izleyeli ya.
Highway Star ya.
Doğru. Kiss.
Highway Star.
Kanka Kiss'in hızı Star Platinum'dan daha hızlı. Onun öyle de eğilmemiz gerek.
Hayır şey.
Biliyorum şakasına şaka.
Ya hız ne kadar hızlı olursa olsun.
Şakasına şey. Yapıştırdığı yüzey arasındaki şey iki şey hani ya hay anasını avradını bir şey yapıştırdı çekti, o arasındaki gelen giden hız.
Yapıştırmaz var.
Çok hızlı.
Evet.
Onu biliyoruz zaten, herkes bilmiyor ki sen niye açıklıyorsun?
Yok diyemedim. <laughs> Ya ne yapacaksın abi, buna yapıştırıp emcükleteceksin mi kendini? Ah, Scary Monsters. Gap ne yapacaksın aslanım yani virüsü kaptığından sonra.
O aslında herkesi alıyordu az kala soldaki standa.
Ama kör. Hani bu Dolly Dagger bence bu
Iggy'yi fırlatmasa. Dolly Dagger neydi? Ben hiç hatırlamıyorum.
kanka bu en
Ama güçlü bir şeye benziyor.
Buradan galiba.
bu güçlü ya bu, hani en azından diline antisi değil, ben bunu seçtim bile. Al al Hermit Purple mı bu mu?
O ikisi de çöp be.
Bu nasıl kan Muhat'ın transferi?
Sağdaki mermiyi sektiriyordu galiba, öyle bir şeydi değil mi?
Evet, bu mermi sektiriyor.
He.
Bu da sarmaşık.
Ama ne bileyim.
Ama yani
Sağdaki alır o zaman yani, ne bileyim.
ama stance gücünü konuşuyoruz. Sahibiyle alakalı konuşmuyoruz.
Evet, stand gücünü konuşuyoruz. Hani stand gücü Hermit Purple ya kullanış açısından da öyle düşünelim.
Tamam, Hermit Purple o zaman.
Anubis mi? Anubis abi.
Anladım.
Anubis ölmüyor ki yani. İstediğin kadar balon. Bu ne yapıyordu lan? Bu baya kötüydü. Bu dudak yapıyordu da. Bu da kötüydü ya. Üf. İkisi de çöp. Baksana göbeğine kürt.
O sağdaki ne oğlum, bunlar ne?
Tövbe tövbe. Kanka dur.
Oğlum
Öyleyse güçlüymüş.
Arkadaşlar çok kolay bence. Bu dudak yapıyor. Bu şey kalp atışını hızlandırıyor. Böyle bayağı işlevi vardı ya.
Bayağı biliyoruz ha.
Ama küfür yiyeceğiz. <laughs> Bal
Sol mu desek?
ya.
kazanır. Kanka bal. Şu şeyden nefret ediyorum.
Tamam, bal olsun.
Bu adı neydi?
Ama 1v1'de mesela Heyyo olacak. Heyya pardon. Heyya ile saç vs atacak yani user olmadan.
Heyyan. Yani burada user katalım.
Saç alır bence o zaman.
Saç alır. Çünkü
Boğar, öldürür, bir şey yapar. Zavardı abi, zavardı.
Hanged abi.
Aa, Hanged Man iyiydi lan.
Abi Hanged Man hayır hayır.
Ama Heaven's Door çok OP.
Harbi
Birebir düşünüyoruz. Hanged Man yansıyan yüzeylerde. Heaven's Door yansıyan yüzeye dokunamaz. O kadar hızlı değil. Ama güç düşünüyoruz ya, şöyle de düşünün. Eğer kullanıcısını bulabilirse Heaven's Door asla bir şey yapamaz. Yaptıramaz.
Heaven's Door öyle bakarsan Wonder of You bile alıyor.
Doğru aslında ya. Heaven's Door şey zaten insanlarda kullanılabiliyor. Standlarda değil ki. Green Day çünkü bu aşağı indince anladınız.
Soldaki abi. Bebek daha güçlü.
Ya lokasyon belli etmesin.
İki Heroes'e vs attı az önce.
Bence bu.
Sol da ya. Sağdaki Part 9 stand.
Bence de abi herkes öldürebilir. Toru'yu bile öldürebilir. Abi bu daha hızlı bir şey değil mi? Bu daha hızlı ya.
Abi sağdaki çok çirkin.
Evet.
Solundakini çek.
Ya Silver Chariot zırhını kapatırsa daha hızlı olur bu arada.
Silver Chariot daha iyi. Ya her türlü daha hızlı Silver Chariot yani.
Çok kötü bir Bad Company Survivor bir bok değil.
Survivor en kötü zaten. Kanon olarak en kötü stand.
Dio bile diyor oğlum.
Aynen.
Ozone Baby ne ya? Ozone Baby'ye biri bakabilir mi? Ben mi bakayım?
Bakayım ben.
Bak
Ben bakınca düzgün info veremiyorum ama.
kanka çevreye yapıştır direkt. Ya Stone Free böyle deyince de beni tahrik ediyor bu duruşu.
Ozone Baby Jojo. <laughs> Ney?
Yani sınırlarını aşmayalım.
Appearance, Abilities.
Evet.
Dur. Tamam.
Ne yapıyor?
Çeviriyorum. Translate yapıştırdım şu.
Ne yapıyor?
Diyor ki Jobin Higashikata'nın bulgularına göre ozon bebek uzun menzilli bir otomatik duruş olup stand yani.
O
Kullanıcısı zavallı Tom'dan uzakta bile sürdürülebilen güçlü bir yeteneğe sahiptir. Ancak Tom'un kendisine yakınlık basınç değişimlerini önemli ölçüde arttırıyor. Tom gücünün 100 metre yarıçaplı bir etki alanı sahip koyduğunu ortada.
Saadet'e gel lan.
<laughs> Oğlum böyle diyor. Ozon Baby tamam dur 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 dur, buldum buldum, en önemli yeri buldum.
Wiki'den mi yapıştırdın? Ha.
Ozon Baby'nin gücü hava basıncını bir alanı kordon altına alacak şekilde manipüle etme etrafında döner.
O zaman şey. Bak.
Hava basıncı uyguluyormuş belli bir alandayken.
Ne kadar uyguluyor? Çok mu güçlü?
100 metre alan. Çok Stone Free'di abi ya.
Ama kanka 100 metrelik alanı yok ki Stone Free'nin. Max 5 metre öyle düşün yani. Ozon Baby diyorum lan.
Ne bileyim.
Küfür yiyeceğim kesin de. Shirahat'ı atak mı diyeceğim de hani bu Jumping Jack Flash ne yapıyordu?
Ona bakmıştık sen gene oldu.
Evet bak sonra.
Baktık bak. Ben de arkada yemek miyim illa? Bana bakıyor. Tabakla bakışıyorum, yiyemiyorum yani. Ne yapıyordu bu?
Bakıyorum.
Gene Shirahat atak kalp krizi atağı kazanacak da hani biz yine de bakmadık demeyin.
Şey diyor. Gravity yok ediyor diyor.
Ha bu şey Part 6'daki Vezaribo'dan.
Evet, Part 6'daki işte o kurbağa ayaklı dediğim elemanın standı.
Oğlum ne bileyim kurbağa ayaklı deyince Allah Allah. Biz Shirahat Shirahat'ı atak her türlü kazanır mı ya?
Onun ayağı kurbağaya benziyor. Sheer Heart Attack ya. Oğlum adam zaten yok edilmiyor ki Sheer Heart Attack. Ne yaparsan yap.
Bunun karşısında kim varsa onu seçeceğim de bu ablamız bu kanka bu Canon mı?
Oğlum bunlar ne Allah aşkına. Ya kesin kanon değil, novel standı falan %1500.
Clash kim abi? Clash'i de ilk defa görüyorum.
Çizimlerden belli oluyor. Clash Part 3 standına benziyor.
Bu Part 5'te vardı hani her türlü yüzeyden yüzeye atlayabiliyordu bu. Sıvı olan.
Hatırlamıyorum.
Part 5
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
lan şey yok mu hani bu Bucciarati'nin takım ilk defa ihanet ettiğinde karşılarına çıkan ilk iki G adam vardı hani. Biri söyletiyordu.
Ha 2G adam, onu hatırlıyorum.
Biri söyletmiyordu. Diğeri işte bu. Bunun standı. Bu ne boka yarıyor?
Ben Part 5'i bana hiç sorma vallahi.
Abi şimdi sıvı mı düşüneceğiz? Bu derisinin altına düşünüyor ya.
Ya kalem falan koyuyor derisinin altına yani ne işe yarayabilir ki? Fight.
Sen bununla mı dalacaksın yani? Hani bununla mı dalacaksın? Hani kalemle buna mı dalacaksın?
Soldaki alır abi.
Bence de. Ama sıvı yüzeysi.
Soldaki alır.
Aa, ne oluyor? Ya bu şey.
Bu
Bunu hiç hatırlamıyorum da bu kumar oynayınca geliyordu. Green
kumardığın her şeyi yener herhalde kumarın büyük ihtimal.
Kumarda yenilirse devreye giriyordu ama borç için.
Kumar oynamazsın, direkt alırsın.
Bu evet bu alır da bunun da ismini unuttuk bak. Abi çok saçma kişiler karşı karşıya gelecek biliyorsunuz değil mi?
Harbiden ya.
Evet.
Al bunun ananı
Golden Freddy.
Bunu ne diyeceğiz mesela? Ama standın üstüne çalışıyor mu mesela?
harbi
Standın arkasına yapışabiliyor mu cheater?
yok bu stand gücüne bakıyoruz biz.
O zaman <laughs> buraya kadar gelmemeliydi.
Bu kimdi mesela? Hadi buyur buradan yak. Fare mi diyeceğiz? Ya ben bunu biliyordum, unuttum ya.
Green Green Grass of Home.
Grass of Home.
Tom Jones'un şarkısıymış.
Yok Jojo ya. Abi Areki'nin zaten şöyle bir fetişi var. Nerede şarkı adı varsa ona göre stand yazıyor, isim koy.
Otomatik olarak sahibini koruyormuş.
Nasıl oluyor ya?
Ne bileyim öyle yazıyor abilities.
Part kaçta? Part kaçta? Ben belki hatırlıyorumdur bunu.
Part 6. Green Baby'nin yanında duruyor. Ne işe yarıyordu acaba?
Green Baby'nin yanında.
Hiç hatırlayamıyorum şu an.
Kanka bu şey adamı küçültmüyor muydu lan? Green Baby'nin yanında duruyorsa. Ya bence fare alır. Bu otomatik standsa.
Ya bilmediğimiz için fare alır da geç ya.
Harbi fare.
Aa, mouse'a ne oldu ya?
Fare saplar.
Ha.
Silver Chariot abi.
Abi, aktif standlar en iyisidir. Ya bak.
Ozon Baby ben gene unuttum. Neydi lan Ozon Baby?
Lan 100 metrelik alan içerisinde hava basıncı yaratıyordu.
<laughs> He doğru.
Bunu seçtim çünkü alanı yok ki abi, hani otomatik bir.
Ozan o hepsini alacak, öyle bir şey yok.
Yok, Zabardo'yu alamayacak, rahat ol.
İleride yaparız.
İmparator bence ya.
<laughs> Emperator de sağdakini de bilmiyorsun.
Çünkü <laughs> onun esprisi vardı biliyorsun değil mi?
Ney?
Tabanca kılıçtan daha mı iyidir diyor. Tabanca kılıçtan daha iyidir ve hızlıdır diyor İmparator.
İmparator.
Adana ya şuna bak da küfür yemeyek ya.
Ya of, üşeniyorum abi.
Dur ben bakayım o zaman.
Yazıyorum çıkmıyor çünkü. Daily Dagger yazıyorum çıkmıyor.
Abi tabancanın %70'ini sen şeye mi seçeceksin? Kılıca mı yansıtacaksın? Allah'ını seviyorsan ya. Bu bir de yön falan alıyor yani. Hani bu, sen mermiyi tutturacaksın da.
Falso alıyor.
Hileli. Hile kapat. Aa, <laughs> bilgisayar dondu ha. Detoniş bence ya. Hayal aleminde bir bok yapamaz ya.
Detoniş. <laughs> Sağdakini niye seçmişiz biz Allah aşkına?
Kalp, kalp patlatır
İkisi de part 4'ten bir O7 çakalım. Neyse. Love
Enigma.
Yeni.
Enigma kağıt. İçinden silah bile çıkarabilirsin.
Aynen.
Abi Love Deluxe'ü şeye saklayabilirsin de. Love Deluxe. Allah belasını versin bu Yukiko'yu hiç sevmedim. Bir Koichi ile sevgili olunca sevmeye başladım ben. Neyse. Enigma diyorum ben.
Zaten ondan önce iyi değil.
Zaten kazanan belli. Zabar da olacak kazan. Hadi buyur. Adam akıllı bir VS gördük ya sonunda.
Oğlum adam kılıca ne yapacak ki?
<laughs> Kılıcın enerjisini emerse
Kılıca ayak sokamaz. Nasıl emeceksin oğlum? Ayak sokman lazım.
Harbi.
dönüşür.
<laughs> Dönüşür.
Oğlum adamı bilerek burada vurgulamışlar <laughs> yani. Ama Anubis kılıç Aa. Beynim yandı lan.
Harbi ne diyeceğiz bunu amına koyayım.
Bu video 100'den fazla izlenmiş.
<laughs> İki ucu boklu değnek bu arada.
Beşi geçti amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ya Anubis'e ayak mı sokacağım pezevenk, koskoca mısır tanesi.
Allah.
Harbiden ya, Anubis bence.
Abi Anubis ölümsüz.
Aya deriye sokması lazım çünkü kılıca sokamazsın ki aya.
Kılıcı parçalaman gerek zaten. Hem kişinin enerjisini alıyoruz zaten. Anubis'in enerjisini alamaz.
Doğru. Tam seçiz Anubis.
Şey düşse video hit oluyor, patlıyormuş böyle.
<laughs>
Aa, oyunumuz da donuyor. Oyun diyorum bak, şeyimiz de donuyor.
Rezillik olur ya.
Bunu mu bekliyordum? Piç. Pezevenk. Soft Machine neydi ya? İlla ben bakacağım, dur.
Oğlum niye
Kanka bu şey ya. Şey yok mu? <laughs> Dur şu sekmeyi kapat. <laughs>
<laughs> videoda biliyormuş gibi giriyor.
Video kaç dakika oldu bu arada? Video kaç dakika oldu?
Videoya bakayım kaç dakika? 16 dakika olmuş. Bitiririz ya.
Oha.
Oğlum All Star Battle videoları 28 dakika olduğu bile oluyordu. Kanka bu aynaya çekiyor. Bu da şey, hani aynı şeyden iki tane Tortukiye dansı atan düşmana karşı var ya.
Ha.
O.
Ha.
İki tane gemi oluyordu hani iç içe. Hangisini seçecek? Ya bence aynaya çekse bu. Ama iki tane ayna yaparsa bence bu. Ne diyorsunuz? İnternet gitti herhalde gene. Oğlum ha. Adam sesi kapatmış. Ben bu aynadaki adamı seçiyorum ya.
Ben zaten konuşmadığım için kayıp net.
Cream bence. Cream. Ne yapacağım? Boyuttaki adama silah mı sıkacağım yani? Act 2 mi diyelim?
Act 2.
Bilmiyorum.
Ama Lovers da çok küçük. Yenemez ki. Lovers çok küçük ya.
Love bilmiyorum ki.
Act 2'nin kulağına nasıl girdin ya?
Bence Lovers. Ama kanka şöyle düşün.
Ya user olmayınca her şey karışıyor. Keşke user'la yapsaydık.
User var. User var.
User varsa lovers bence.
User'ı hani on... Bak mesela burada şey, bu sudan çıkıyor, bu normal. Bence bu.
Tamam, solda.
Ya.
Ama siz ne diyorsunuz? Bu gay. Ben bunu seçmem.
Soldaki de geç ya. Ya çok ben hiç hatırlamıyorum onu.
Şak. Ya bu oğlum part 5'te hani Narancia'nın tuvalette sıçtığı sahne.
<laughs> Ya tamam biliyorum da kendim hatırlamıyorum yani.
Puh, Hermit Purple mı diyek?
Sol.
Küfür yiyeceğiz her türlü bundan. Sol mu?
Tam Hermit Purple de. Bütün suçu Dio Lover üstleniyor.
Shirahato Attack diyelim bence burada ya.
Ben ne alaka lan?
Abi sen ikna ettin bizi.
Ya hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Arkadaşlar kim
Herkes seni linçleyecek.
Hayır.
şaka lan?
Ben daha yeni tanıştım.
Sen... Şaka şaka.
Rahat rahat rahat. Rahat. Benim suçum hepsi. Abi şu mavili ucuk uyuz oldum ya.
<laughs>
Git. <laughs> Ha gitti. Scary Monsters mı?
Videoda saçma sapan şeyler var.
<laughs> Scary Monsters mı? Abi yenemez ki Spicy Girl.
Ya
Ha, yumuşatsın istediği kadar yenemez yani.
harbiden yumuşatmak gibi bir şey yarar mı ki bilmiyorum.
Bu zehir bunun bir de şeyi var, zehri var değil mi?
Bilmiyorum zehri var mı?
Şey anan <laughs> korktum.
Ya zaten o alır, boş ver geç ya.
Oğlum şeyden korkuyorum ben. Time stop atınca hani diyor time stop atacak ya. Zavardo var ya burada şimdi hani o her türlü alacak.
Nerede?
Ya seçtik biz Zavardo işte.
Ha. Tamam.
Abi dürüst olun.
Ekos.
Ama kanka şey bu da hani oğlum adam helikopterle tavana çıktı bu psikopat.
Ekos ya.
Green Day bir de anlatsana bana ya, ben unuttum ne iş.
Ya şey hani belli bir yükseklikten aşağı indiğinde bu senin küflendiriyordu. Yok oluyordun. Part 5'te hani çikolata vardı ya doktorun standı.
Part 5'te mi? Ha. Ha.
Ne diyorsunuz?
Ha hatırladım.
Green Day mi diyorsun?
Hatta Bucciarati direkt dans yapıyordu. Direkt dans yaparak dövüyordu adam.
Evet direkt dansı diyecektim. Green Day mi?
<laughs>
Abi Green Day
Ama güç olarak bakarsa bence Ekos daha iyi ya.
Ekos havayı büküyor.
Bence de Ekos ya.
Ama ya bu da güçlü ama niye üzüyorsunuz ki?
Tam Dio Lovers ne diyorsun? Dio Lovers sen ne diyorsun ona göre.
Ekos ya.
Ben de bunu <laughs> diyorum oğlum şimdi.
Tam
Ekos mu diyor?
Ekos havanın amına koyuyor.
Siz dediniz. Ben demedim. Küfürü siz yiyeceksiniz.
Dio Lover dedi aga, ben demedim.
Sen
Ya suçu bana atma, sikeceğim ya. Ekos.
tamam. Yok. Al. Hanged Man.
Zavardo ya.
Ne?
Zavardı.
Ama Ancient Man mesela yansıyan bir yer olsa Ancient Man alacak.
Bu arada tam yansıyan yüzeyi değiştirirken bu arada
Krem. Krem.
Cream abi.
abi bilgisayar bu kadar
Krem tecavüz eder.
O niye?
yavaş olamaz. <laughs>
<laughs>
Bilgisayar bu kadar yavaş olamaz. Hayır.
Oğlum sen seçmiyorsun galiba. Maviye boyadım, bir şey yaptım.
<laughs>
Bir ortaya tıkla, geri tıkla.
Al.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs>
Oy. Aga benim bilgisayarım 14 yılda.
Shirahato atak diyorum.
Aynen evet.
Patlatıyor.
Artık.
Nefes alsın yeter.
Hadi Melo.
O resmin ortaya gelmesi bile uzun sürüyor.
Abi
<laughs>
Hadi.
Silver Chariot yenmişti bu arada.
Evet.
Silver Chariot yener ya.
Silver Chariot yenmişti.
Onun kılıçları daha iyi.
Evet.
Daha hızlı.
Bilgisayar donuyor. Bilgisayar mükemmel. İşte Trendyol'dan PC dizmeyin arkadaşlar.
Seç işte Silver Chariot. Lan niye yanıt vermiyorsun? Niye? Ne günahım var bana? 40 yılın başında video çek.
<laughs> Adam site yanıt vermiyor.
Abi Golden Experience mi diyek? Burada Enigma Craft.
Golden Experience de ya. Boş ver Enigma.
Aga benim
Fazla bile geldi.
bilgisayar 14 yıllık bu kadar yavaş değil ya.
Sol. Soldaki de artık şu adam gitsin ya.
Hayır, sağdaki diyeceğim.
Harbi yeter ya.
<laughs> Sağdaki daha güçlü.
Hayır.
Ya 100 metre. Lan onun yaptığı basınç hiçbir şey yaramıyordu sanırım.
Fare.
Çok güçlü bir şey değil.
Oğlum biz onunla Stone Free'yi eledik biliyorsun değil mi yani?
Fare.
Şu an burada Stone Free olacak.
Ben sana açıklamaya çalışıyorum. <laughs> Sen gidiyorsun onu seçiyorsun hep.
Fare.
Detonit.
Zavardo. Ama uyursa Dead 13 alır.
Ama şey birebir de düşünüyoruz. Hem
Tabii ki de Ekos burada.
Ekos mu? Bir zahmet. Ekos'u tutarsan olacak. Abi buradaki vs kim gelecek? Aynanın içindeki adam vs kim gelecekti burada?
Nerede?
Bir dakika.
Ha. Kalan kişiler mi?
Aynanın içindeki adam vs Lovers. Ya Lovers diyesim var ya, çok pis.
Benim de var ya.
Lovers diyesim var. Bu pezevenk iyi mi de dayandı bu arada.
Lovers abi, Lovers. Ben <laughs> son 8'e kaldı adam.
Kanka ama şöyle de bir şey var. Bu adam standıyla kendi dünyasına çekerse Lovers falan işlemez bu arada.
Lovers'a kulağına girerse işlemez, ona bakarız.
Ama şey, ha doğru yani. Yansıyan yüzeyin
Eşit şartlarda olursa Lovers.
boş ver, ben sekmeyi kapatayım, eşit bitirek bunlar. Lovers mı diyorsunuz?
Ya seç rastgele ya,
En mantıklı.
Eşit şartlarda.
fark etmiyor.
Bak oğlum küfürü ben yiyeceğim zaten. Hangisi?
İşte o yüzden bize fark etmiyor.
Allah belanı versin.
Hepsi bu piçi piçi.
Abi Lovers mı bu mu? Lovers mı bu mu?
Lovers bence ya. Lovers bence.
Tamam. Kendini sikebiliyormuş. Tövbe tövbe, çoğalttı ya hani. Ya abi öf, küfür küfür yok.
Seç artık, seç. Seç.
Küfür.
Gitgide batırıyorsun.
Al Lovers mı bu mu? Ekos Aktı diyeceğim de hani.
Oğlum Lovers öyle bakınca herkesi alacak şimdi Lovers.
Oğlum Ekos'un kulağı yok. Nasıl girecek?
Tamam, Ekos seçiyorum zaten. Bu zaten çok saçma hatalar yaptık biz. Bari Eyyam'a girsin de.
Lovers'ın bu kadar son 4'e kalmaması lazımdı.
Harbi ya.
Yarı finale kaldı adam. Çeyrek final. Çeyrek finale kaldı lan. Herhalde.
<laughs> 5 saat şeyin yüklenmesini bekliyorsun.
Best internet ever. Off. Bu arada fare alırdı dünyayı. Al. Kırayım.
Cream.
Ama yok eder. Aynen, kırılmıyor ama yok edebilir.
Kanka diğer boyutta nasıl ısıyı algılasın bu pezevenk? Requiem'li hali değil ona göre.
Abo.
Requiem'li hali değil.
Silver Chariot o zaman.
Evet, Silver Chariot.
Abi Dio vs Silver Chariot, fare vs Cream olacak ya bence tahminim. Bu yönden. Zavardo vs
Yeni sekme açılana kadar tahmin yapıyorsun. <laughs>
Ananı.
Ananı. Ya zamanı hükmeden her şeyi hükmeder. Aa, hangisi? Aa, bu daha hızlı. Bu yüzden bunu seçiyorum.
Yani Silver Chariot'tur.
Sen o 6 hologramdan bir ya
Finale bak amına koyayım, bu ne ya?
finalde şu
Şimdi en iyi ikinci stand Silver Chariot.
Hayır. Oğlum şu, ben dedim bak başta diyorum bu videoda.
Çıkmadı aynen. Wonder of You falan çıkmadı.
Evet.
Demiştin.
Yer çıkmadı. Biz geri göremedik ki abi 178 stand arasında.
The world.
Dayak! Kazanıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bol internet ne diyorsun oğlum?
Ne oluyor amına koyayım?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kazanımız Zavardo oldu. Baştan da dediğim gibi bu videoda 178 standı da sıralayamadık. Sadece 64 stand içinde seçtik. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi Zavardo Silver Chariot'a karşı zaten buraya gelmesi bile bir mucizeydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Lan Gürkan Nefes, son bir şey. Sizin kanalınızı açıklamaya koyayım mı?
Koy.
Koy.
Benim kanalım yok ki.
Fakir.
Son bir şey diyeceğim, sonra kapa videoyu.
Nerede? Küfür etme.
Gelmedi ses.
Senin işi ben yapayım. Yol silindiri!